Oynayalım. Aga çok batmaya gerek yok. Binle gir başla. Oo, 11. Kart. 13. Kart. 21. Aç lan kal. Aç. <clears throat> 5. Güzel. Uf, 15. Aga çok sıkıntı. Kal. Ama kal yani. Yapacak bir şey yoktu burada. <laughs> Beyler <laughs> gerçek hayat oynamıyorum. Böyle oldu, böyle yapacağımı hiç düşünmemiştim. Gerçek hayat oynamıyorum. Harbi oynamıyorum. Of, çok güzel geldin. Kal bir bakayım. Beyler <laughs> ne oluyor? Herkese merhaba efendim, ben Mert. Bugün sizlerle beraber Car for Sale'in 7. bölümünde daha beraberiz. Biliyorsunuz geçen bölümlerde 255 binlik bir kar etmiştik. O geçen bölümde en son günde, geçen bölüm en son günde 255 binlik bir kar etmiştik. O kar sonucunda bugün açık arttırmada bayağı bir araba toplamayı planlıyorduk. Yavaş yavaş zaten artık paralar geliyordu. 1 milyona yaklaşıyoruz gitgide. O paraları toplayıp rahat edecektik. Bugün biliyorsunuz ki açık arttırma olduğu için araba pazarı açık değil. O yüzden bir mahalleye gidelim abi ve çok uzun süremiz var biliyor musunuz? Gerçekten PM'de yani 12 PM yani çok geç başlıyor. Harbi çok geç başlıyor. O yüzden düşünüyorum araba alsam yoksa almasam mı? Çok düşündürüyor. Ama bir hoşuma giden bu araba var. Buna bakacağım, aklımda bu. Bu sana çıkmaz sokak, bu çıkmaz sokakta sonra tamam bir bakalım, döneceğim geri çünkü abla. Çok hasarlısın sen ama be. Çok hasarlı, çok pahalı satıyorsun. Çok hasarlı, çok pahalı satıyorsun abi, senden almam. Bu Mercedes diye tahmin ediyorum. Merhaba abi. Oğlum çok hasarlı bunlar lan. Abi hani hayvan gibi hasar koymuşsunuz üstüne yani. Acayip hasarları açığa satıyorsunuz. Ben böyle çalışmam. Ya oğlum kesin geç olmasa, geç saatte olmasa keşke araba pazarı. O soğan benim canımı çok sıktı. Diyeceğim ve aklıma bir şey geldi. Büyük ihtimal benim için büyük bir sıkıntı. Ama beyler, araba pazarı gelene kadar. Bakın. Araba pazarı gelene kadar. Güzel bir teklifim var size. Bir kumarımız yok mu? Bu arabayı alalım. Bak oğlum çok hasarlısınız siz bak. Harbiden çok hasarlısınız. 20 bine mi veriyorsun? Ekspertiz yaptırma bile değmez bir araba bu da. Oğlum çok hasarlı araçlar satıyorsunuz beyler. Böyle hani böyle anlaşamayız biz. Biz böyle anlaşamayız. Çok hasarlı araçlar satıyorsunuz. Burası çöp araç zaten. Oğlum çok hasarlı araçlar satıyorsunuz beyler. Kendinize gelin oğlum, bu ne? Araba bugün açık artırma vardı, bu kadar hasarlı arabalar satıyorlar anasını satayım. Kerizinden. O keriz içe girecek miyiz? Girmeyiz büyük ihtimalle ama bir kumar oynayasım var, yalan yok ya. Bir hani kumara parayı batırıp çıkarasım var bir tur. Bu ne abi?
Bunun ismini unuttum lan bunun ben. Citroen. %40 oğlum çok hasarlısınız siz ya. Çok az. Zaten çok ucuza satıyorsun ben bu arabayı. Hani sokup kendi ismimi lekelemem. Öyle diyeyim ben sana. Hani o arabayı ben sokup kendi ismimi lekelemem. Sana o kadar diyorum abi. O kadar diyorum. Ya bunun bakımını yaptır. Bunu mu alsak? En azından lüks araba. Satarız bir şekilde diyor kafa da. Ekspertini de yaptırsak mı? Ekspertini ne kadar vereceksin? Abi ekspertiz çok pahalı da. Hadi bakalım bir elamete gidiyoruz. Bir elamete gittik abi. Bakayım ne kadarsın sen. Umarım her şey hatalıdır. Abi her şey full artı full. Abi her şey full artı full. Adam doğru söylemiş amına. Sen bana bu arabayı 50'ye ver birader. Çok hasarlı bir araba satıyorsun. 55'e ver. Bir dakika, 55'e ver abi. Hani araba hakikaten çok hasarlı. Ben bunun bakımını yaptıracağım da değil mi? Ben bunun bakımını yaptıracağım da ne olacak da. Çok hasarlı bir araç. Bu araba tık tık atıyor ha. Bir tane kumarhanemize geldik. Kumarhaneye geldik. Bir damardan almaya ne dersiniz beyler? Bir damardan bir almaya ne dersiniz? Oynayalım. Aga çok batmaya gerek yok. Binle gir başla. 3 10 Kart 13 Kart 15 Kart battık. Geri bekleseydik adamı. Beyler o zaman bir daha bir güzel 2000'le girelim. Batmayalım lan hadi. 9 11 Kart 13 Kart 21. Aç lan kal. Aç. <clears throat> 5 güzel. Uf 15. Aga çok sıkıntı. Kal. Ama kal yani. Yapacak bir şey yoktu burada. <laughs> Beyler <laughs> gerçek hayat oynamıyorum. Böyle oldu, böyle yapacağımı hiç düşünmemiştim. Gerçek hayat oynamıyorum. Harbi oynamıyorum. Of, çok güzel geldin. Kal bir bakayım. Beyler <laughs> ne oluyor? Ne oluyor? Para batırmaya girdik biz buraya. 13. Çok fena. Kartal 15. Kartal 17. Bundan sonra sıkıntı. Kaybediyorsa kaybedelim. Kazandım. <laughs> Arabayı sattığımız parayı çıkaramayız en azından 500'ü tamamlar mıyız diye düşünüyor kafa. Of. Of. Kal. Yapamayız bir şey burada. Beyler ne oluyor? Beyler ne oluyor? Ben anlamadım. 2'ye tamamla ya. Hadi 200-300 olsun. Ben ne olduğunu hiç anlamadım ben şu an. Bu sefer kaybedeceğim. Oyun beni kaybettirecek. Buna eminim. Kartal. Of. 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 Beyler ne oluyor? Ya fazla koysam şu an biliyor musunuz? Acayip parayı bulmuştuk. Ne oluyor abi şu an? Abi bir şey diyeyim mi? Başla lan. Bak işte bu kaybettiriyor büyük ihtimalle insanlara. Kaybetmiyorum ki diye diye aldı. Aldı dedim. Dedim. Oraya base mi koydum? Alacağım şimdi, bekleyin. Bekleyin alacağım. 14. Kart. 24. Şey değil mi? Oyunu kazandırıyor, kazandırıyor, kaybettiriyor. Ama sıkıntı yok. Ben bu parayı almayı planlıyorum hala. Alacağım da düşünüyorum keza. Bir özgüven patladı. Niye bilmiyorum. Amına dediğim oyun şimdi var ya bize sokmaya basacak. Son bir bet oynuyoruz. Son oyun bize sokmaya basacağı dakikadayız çünkü. Tam sokacağı dakika çünkü şu an. Oyun bize sokacağı dakika. Kanka hiç silik savunma. Kazanacak. Kazanacak. Bak aynı parayla geri çıktık beyler. Aynı parayla geri çıktık ama sağlam mı kazanıyorduk? Sağlam kazanıyorduk bu arada. Sağlam mı kazanıyorduk? Sağlam kazanıyorduk. Bundan yana hiç sıkıntı yok. Sağlam kazanıyorduk beyler. Sağlam kazanıyorduk. Oyun bug'a mı girdi? Daha demin şey araba pazarı gözüküyordu çünkü. Araba pazarı diyorum pardon. Açık arttırma. Bir incesinden bir bakalım açık arttırma tarafına. İnsanlar var mı? Oğlum açık arttırma bugün gözüküyordu. Var var, okey. Var mı? Bir dakika abi. Selamünaleyküm. Bugün büyük ihtimal adamlar toplamamış sadece. Büyük ihtimalle. Aynen. Abi iyi bakalım. Geçti yine galiba bize. <clears throat> Artık mahalleden bir şey toplayamıyoruz beyler ya. Net söyleyeyim. Mahalleden araç çıkmıyor artık. Açık arttırma ya bekle ya bekleyeceksin abi. Öyle bir dönemdeyiz. Al bunu da. Al bunu da.
Bir de bir anda 120 bin vermesi yok mu? 60 yani. Olsun. Bu arabaya masraf yapmak istemiyorum ya. Şimdi bunda açık arttırma var. Bir 8 dakika sonra. 7,5 dakika sonra. Bir açık arttırma var. Açık arttırmaya düzgün parayla girelim istiyorum. Ama böyle hakiki parayla. O yüzden bunu satayım. Bunu satayım istiyorum şu an. Hangi paraya satayım istiyorum bunu. Abi bitirdim mi? Usta. Vay vay dudaklarım. Neyse. Bitti mi ustam? Arabanın anasını sevmişler ustam ya. Vallahi bak arabanın anası bacısı sevilmiş ya. Anlamıyorum ki bu adamlar neden arabalara güzel bakmıyorlar. Yani 50 bin desem alır mıydı? Yok 50 bine tam dememişti doğru. 55 bin yapmış sonra biz. Belki 53 alırdık ama. Hadi be ustam. Ne kadar hasar var ustam? Bitmedi. Usta hadi. Usta bak tuhaf ettik anasını satayım hadi. 10 tur muydu? 11 tur öleceğim usta. Getir arabayı artık hadi. Abi hayır mısın sen? Heh. Üstümü indirin ama olur mu? Böyle hizmetin ta anasını. Muhittin Usta bir daha sana gelirsen benim götümü. Bay bay. Canım benim. Güzel. Bu arabaya şimdi fiyat biçelim beyler. Bu arabaya biz toplamda 56 dörtlü 62 desek 82 bine koyalım biz bu arabayı. 82 bine koyalım biz bu arabayı abi satışa. Bence alınacak bir para. Tertemiz hasarsız araba oldu. 82 bine alınacak bir araba bu arada, kimse laga luga yapmasın bana burada. Tamamdır, müşteri geldi beyler, o yüzden <laughs> videoyu devam ettirdim. Hoş geldin ablacığım, hoş geldin ya. Tam sana göre bir arabam var. Vallahi çok klas kadınsın, klas bir araba var sana göre. Aks. Beyler bir şey diyeceğim. PM olduğuna eminiz değil mi? 80 al ablam sen.
Doğru mu yazdım lan? Evet doğru yazdım. 86. Güzel. Abi 12'de olduğuna emin miyiz? Bak gün bitti. Bence araba pazarı da yok şu an. Hani bizi kandırdılar mı beyler? Bu saat 12'de araba pazarı var dendi bize. Ama kimse yok abi. Abi bug'a mı girdi? Bir bak bir kumarhaneye girdik çıktık. 12 PM diyor. Bir dakika saat AM sabah olur. PM akşam olur abi. Ben yanlış mıyım şu an? Niye yok şu an abi? Bu çok kâr demedik araba pazara gideceğiz diye de. Niye öyle oldu abi? 25 bin kazanacaktık. Allah kahretsin sizi. Harcanan para kazanılan para. Al 25. Bugün mü abi? 5 PM'de. Allah seni de kahretsin mi abi? Allah seni de top etsin mi abi? Allah seni de top etsin mi abi? Allah seni top etsin mi abi? Çok net diyorum. Allah seni de top etsin mi abi? Allah seni de top etsin mi abi? Allah Allah. Araba pazarı yok bugün büyük ihtimalle işte o yüzden. Boşuna gittik ama evet yok. Mahallede bir şey vardır belki diyeceğim. Oğlum araba pazarı için ben bu kadar heveslendiydim anasını sat. O ne lan? Çok ucuz bir arabasın sen belli. Beyler hani araba pazarına kadar bir tane daha araba böyle çıtırından satabilirsek satalım. Güzel bir parayla gidelim oraya. Amacım o. Amacım hakikaten o. Ne kadar abi? Mazda arabası. %50 hasarlı. Yarı yarıya hasarlı. Abicim sen gitsene başımdan. Var belli. %50 hasarlı oğlum araba. Manyak mısınız? Tesla. Bu Tesla çok hasarlı değil satarız abi. Bu Tesla çok hasarlı değilse satarım. Hasarlıdır bu ya. Oğlum %43 hasar ne demek ya. 34'e mi? Dedim pazarlık yapayım ben sana bunun için. Abicim sen bana bunu 29'a veriyorsun. Gidip yürüyüp yürüyüp gidiyorsun abi. Aynen. Aldık. Götür. Eğer biz bunları 5'e kadar satabilecek miyiz ki acaba ben bu arabaları alıyorum da. Dediğim bence başka bir araba almayalım. Riske gireriz, açık artırmaya şey yapamayız. Açık artırmaya hızlı bir giriş yapamayız. Gibi geliyor bana. Tabii benim görüşüm. Abi sen bu araba kesin hasarlı sen. %21 hasar mı? Yok ben bu arabayı o kadar vermemek zorundayım. Çok dolanıyoruz beyler. Vallahi biliyorum çok dolanıyoruz. Çıtır çerezlik bir araba mı alsak acaba diyorum. Tesla'yı bence yani hani yanlısı varsa hasar konusunda da zaten ekspertizin parasıyla beraber çıkarmış olduk. Öyle düşünün. Yani pazarlık yaptık. Ekspertizin parasıyla beraber o kadar çıkardık. Sıfır araba.
Ekspert 2500. Pazarlık yapacağız soğan. Tamirde 1000 tutsa 3500 diyelim. 3500 olunca da 21.193 oluyor. Sen bana bu arabayı abi 21.000'e 1, 2, 3 ver abi. Yürü git yoluna. Ya bir sıkıntı varsa bile zaten hani anladınız mı? Ekspertize götürürüz abi. Ekspertizden sonra bir sıkıntı oluyor. Arabanın fiyatı düşüyor falan. Yani ekspert parası bu. Aslında versem daha mı ucuza denk getirirdim? Şu an ben mallık yaptım galiba. Evet şu an oğlum ben Kayseriliyim diye geçiniyorum da hiç Kayserili hareketler yapmıyorum. Ben bu ekspertize verirdim parayı da. Ama o ekspert o sıkıntı var. Ekspertize bir sıkıntı olmazsa. Hani ekspertize bu araba hakikaten sıfır derse ne yapacağız? Bak bak nosu da var abi. Adam doğru söylemiş bu arada. Nosu da var. Nosu da var bu arada. Doğru söylemiş. Adam sonuna kadar doğru söylemiş beyler. Adam sonuna kadar doğru söylemiş. Adam sonuna kadar doğru söylemiş. Adam sonuna kadar doğru söylemiş beyler. De hasarı da yoksa bu arabanın zaten iyi ki yapmışız deriz. Ana artık yalan söyledik ve büyük diyeceğiz büyük ihtimalle. Abi evet hasar yokmuş beyler. Doğruymuş o da. Ne kadar? Allah abi. Yok yok iyi aldık, iyi aldık. Bu iki arabayı da iyi aldık. Çünkü ekspertiz raporu en fazla 2000 fark ettirse bile belki 1000 lira daha ucuz alabilecekken 1000 lira daha ucuz alabilecekken almadık. Abi billur mu geçiyorsunuz benimle? Eğer araba hasar alırsa büyük küfür yersiniz ha. Güzel. Deposu bomboş neredeyse beyler. Deposu daha boş. Yani bayağı boş deposu. Ben bu arabayı içeri almam ya. Ben bu arabayı dışarıda satışa sunarım abi. Bu arabanın motorunu kapatalım abi. Açalım abi. Şimdi biz bu arabayı kaça aldık beyler? 21.000. Ben buna 61.000 yazmak istiyorum beyler. Yalan yok. Alırlarsa büyük iyi olur. Büyük kapak atarız yani. Büyük kapak atarız yani, öyle büyük kapak atmayız. Büyük büyük kapak atarız. Bitti mi abi arabanın bakımları? Ön kapısı kaldı diyor. Ön kapıyı ne yaptınız oğlum? Kime girdiniz bu arabayla? Bu arabayla kime girdiniz acaba yani? Merak ettim. Oo. Müşteri de yok.
Ve hemen buraya abi satışa çıkaralım. Kaç bu abi? Abi koydum satışı. Alırlarsa alsınlar birader. O kafaya girdim. Gelin alın abi arabamı. Böyle ben arabam da öyle her baba yiğidin harcı değildir yani. 4 dakika sonra ağaç çıkartma başlayacak. Gelin alın arabamı. Bekliyorum yani. Açayım abi ofisi de. Gelin alın arabaları. Gelin alın arabaları. Bak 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 bak. Hop, o bak direkt geldi bu arada. Ablacığım merhaba. Nasılsınız? Ben de iyiyim sağ olun, ne olayım ya. Araba güzeldir. Nosu var. Sıfır araba. Yani sıfır gibi. Hiçbir çizimizi yok. 34 mü veriyorsun ablacığım? Gel senle biz bunu bir 50'ye halletmeye çalışalım ablacığım. 50 dedim abi. 45'e demeyelim abi. Ekleyelim yani. 50 halledemiyor muyuz? 48 diyelim. 30. Bekle bir ablacığım. Bekle. Geri gidelim. Abicim. Ablacığım kaç veriyordu lan? Unuttum amına. Abi de bu. Sen 38 mi veriyordun ya? 34 lan siktir. <laughs> Abi gel seninle konuşalım ya. Kadınlar arabadan anlamıyor. Kadınlar arabadan anlamıyor. Gel seninle konuşalım. 35 mi veriyorsun? Pazarlık yapalım abi ulan biz seninle. Gel ben sana bu arabayı 59 lira pardon. 49 da bırakayım. Al git. Helal olsun. 49 ama 45 olsun. Senin dediğin de olmasın, benim dediğim de olmasın maksat. Al git. Abicim. Bekle abi. Sen ne diyorsun abicim? 35 verdi bu hıyar. Sen sana direkt satmayalım, git sen ya. Sen merhaba abicim. 35 verdi bu hıyar ağası. 34 diyorsun. Neyse ben bir pazarlık kafalarım gibi. 45 ver git. Bak 45 son fiyatım. 44 ver. Git. 1000 lira daha düştüm. Hadi artık git. Git. Teklif veremiyorum. Okey sen bilirsin abi. Ha, verebiliyorum pardon. Abi öbür arabaya çok geliyor ya. Şey diyeceğim. Birader. 40 ver git. 40 ver git. Hayatımdan çık, 40 ver git. Allah kahretsin. Ölücü pezevenk git. Tövbe estağfurullah, küfür ettim.
Evet. Ablacığım sen alırsın gibi be. Aldım merhaba, çok güzel bir hanımefendisiniz. Bu araba size çok güzel gider. Kaç veriyorsun ablacığım? 35. Bak güzel gidiyorlar abi, farkındaysınız. Ben sana diyorum ki 45'i ver. Al git, araba helal hoş olsun sana. Abla 10.000 fark ediyor. Allah'ını seviyorsan. Arabayı bak 61'den düşürüyorum şu an senin için. Farkında mısın? Bir şey diyeceğim. Son para, son fiyat. 500 de koymadı. <laughs> Anasını satayım. Alıyor musun? Abla sen ciddisin. Biri var mı? Başka biri var mı abi alacak arabayı? 35 veriyor bu hıyar. Abla al. Abla al. Tamam tamam, senin de al. Öbürü de çok ölücü çıktı beyler. Ananı avradını. Ananı avradını başladı. Anayı avradını. Anayı avradını. Çok uğraştık adamlara. Çok uğraştık. Anayı avradını. Anayı avradını. Çok uğraştık. Çok uğraştık. Anayı avradını. Çok kâr edemedik büyük ihtimalle. Anayı avradını. İlk araba o ne lan? Oğlum güzel bir araba çıkmış olmasın ağlarım. Yok güzel bir şey değilmiş. Mercedes lan ne güzel değil. Aa merhaba. Hop oturdum. 55'e mi aldı? 10 10 avradı. Kaçtan başlıyor bu? Beyler. Çekmeyelim mi? Altımıza bir çekmeyelim mi? Çekmeyelim mi? Çekmeyelim mi? Abla yeter. Çekmeyelim mi? Çekmeyelim. Çek ver. Alacağım lan bu arabayı. Abi yapma lan artık. Dur. Son. Bu son. Neymiş? Kaça veriyorsunuz? 111 bine. 3 kere gireceğim beyler. 3 kere gireceğim. 1. 3. Tamam alsın. Yapacak bir şey yok. 3 kere gireceğim dedim. 3 kere girdim. Şimdi girip alırım da gerek yok. İyi ki almamışım diyeceğim de oğlum. Bu ne amına? Bunu nasıl bir modifiye etsek? Bunu da alalım gidelim. İki araba alalım en azından. Boşuna beklemiş olmayalım. Hiçbirisinin hasarı yok bu arada beyler. Hiçbirisinin bir hasarı yok. Biz buna bayağı fiyat farkı ekleyerek satabiliriz. Vermeyeceğim arabayı. Arabayı vermeyeceğim beyler. Rose arabayı vermeyeceğim. Trixie git. Git. Emi git. Mate git anasını satayım. Benim bu araba. Ha adam olun böyle. Beyler. Ferrari mi çektiler altımıza? Ben mi öyle gördüm?
De bu Ferrari Ferrari gibi değil sanki şey ne bileyim. Bekle. Arabaların hiç bakım ihtiyacı yok bu arada. Şu an sadece arabalar kirli. Belki. O da. Birader. Hop soktuk arabayı. Bu arabayı soktuk abi. Ben bu arabayı kaça aldım birader? Bana bunu bir söylesene hızlıca. Ben bu arabayı kaça aldım? Satışta değil. 199456 bin aldım. Beyler büyük sokuyoruz sen. Hani o soktuğumuzu geri çıkarabilirler mi bilmiyorum. <laughs> Tamam büyük sokuyoruz. 600 bin sokuyoruz sana. O soktuğumuz geri çıkar mı? İnanın ben de bilmiyorum. Hani o soktuğumuz geri çıkar mı? İnanın ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal çıkartamazlar ama. Büyük sokacağız çünkü. Eğer alırlarsa büyük sokacak. Oğlum bu tekerlek boyutu ne ya? Sen Mustang'sin amına yani. Atlarına haykırı. O, dışarıdan çıktım sandım bir an korktum. Beyler bunu kaç satalım biliyor musunuz? Bu da <clears throat> bunun da bir 80'i var ya. Git abi 80'e sen de git. Tamam abi şimdi eve gidelim. Ve gelecek bölüm için bölüme başladım. Bu bölüm bitsin artık. Araba pazarı, mazarı pazarı bizi bayağı yordu. Oh. Güzel ya güzel. Ferrari çektik altımıza. İki parayı bekletmişiz işte. Bir cebimizde de oğlum puf. Hani puf diye böyle rock diye 460 bin eksideyiz. Ama bugün onu çıkarırız büyük ihtimal yani gelecek bölümde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir efendim. Benden bugün bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum yakınızdan. Bay bay.